Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşar çubukları yapacağız. Çok kolay, 5 dakikada olacak bir şey. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir kase galeta unu, bir kase un, bir tane yumurta ve aynen şöyle şu uzunlukta, şu kalınlıkta kesilmiş kaşarlar. Şimdi yumurtamızı çırpacağız ilk önce. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. İlk önce kaşarımızı una buluyoruz. Una buladıktan sonra yumurtaya buluyoruz. Yumurtadan sonra ise galeta ununa buluyoruz. Bütün kaşarlarımıza aynı işlemi yapalım. Şöyle güzelce hepsine buladık. Şimdi yapışmaz tavamızı alıp bunları kızartacağız. Arkadaşlar şimdi yapışmaz tavamıza yağımızı döktük. Şimdi yağımızın kızmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar hazırladıklarımız kaşar çubuklarına tavamıza koyalım. Şimdi bu böyle biraz 20-25 saniye böyle duracak. Sonra arkasını çevireceğiz. Evet arkadaşlar oldu. Ben şöyle size bir tanesini göstereyim. Gerçekten efsane oldu. Böyle kaşarı da uzuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok kısa ve 3 malzemeli bir şey. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.